Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videoda Ezine Geyikli'ye bağlı Dalyan Köyü ile alakalı bir video yayınlamıştık. Bu videoda ise yine Geyikli'ye bağlı eski iskele olarak geçen Odunluk İskelesi'ni tanıtacağız. Burası Zihni Paşa sitesinin önündeki kumsal. Gördüğünüz üzere gün batımı harika burada. Aynı zamanda sabah erken saatlerinde denize girdiğiniz zaman da inanılmaz keyifli bir denizle karşılaşıyorsunuz. Deniz çarşaf gibi berrak ve buradaki deniz kumlu tamamen, taş yok denecek kadar az. Evet, şu an Odunluk İskelesi'ne doğru gidiyoruz. Yolun bir kısmını kumsaldan geçerek bitireceğiz. Diğer kısmı ise yola çıkacağız. Odunluk İskelesi ile Dalyan Köyü arasındaki yoldan Odunluk İskelesi'ne doğru yürüyeceğiz. Evet, buradaki şanslı evler zamanında denize sıfır olarak yapılmış. Bu inanılmaz manzaraya sahip oluyor. Evlerinden çıkar çıkmaz güzel kumsalı yaşama şansları var. Bu anlamda çok şanslılar. Burada son zamanlarda inşaat izni alınamıyor. O yüzden arsası olup da burada yaşamak isteyenler şimdilik tiny house'la idare etmeye çalışıyorlar. Tabii bu bahsettiğim olay kumsal sahile sıfır kesimdeki arsalar için geçerli. İç kesimlerde yavaş yavaş inşaatların başladığını görüyorum.
Bu yolu yürümeyi çok seviyorum. Hele ki bu saatte çok güzel oluyor. Huzurlu, sakin sokaklar. Ve bu çay bahçesi yine Dalyan Köyü'ndeki bahsettiğim nostaljik kokan çay bahçesi havasında. Küçük bakkal tarzında da kullanabiliyorsunuz. Yine içeride ekmek, su, hatta piknik tüpü tarzında ihtiyaçlarınızı da giderebiliyorsunuz. Burada doğalgaz olmadığı için tüp çok önemli. Büyük ve küçük piknik tüplerini kolaylıkla bulabileceğiniz tekel bayi, çay bahçeleri ya da marketler var. Tabi bu yol üzerinde bir iki tane var ama yolun sonunda Odunluk İskelesi'ne geldiğimizde Migros, A101 ve Uysal marketler var. Her türlü ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz mekanlar da bulunuyor. Önceden bu derede bol miktarda su kaplumbağaları oluyordu. Fakat bu sene göremedim. Bir kabarcıklar, hareketlenmeler var. Sabah da yürüdüm, öğlen de yürüdüm. Fakat bir türlü denk gelmedi. Belki de suyun çok kirlenmesi buna sebep olmuş olabilir.
Bu sık ağaçlı yol Odunluk iskelesine yaklaştığımızı işaret ediyor. Bu ağaçlık alanın sonu Odunluk İskelesi. Gerçekten yürüyüşü de çok zevkli. Güneşin altında gölgede yürüme imkanı veriyor. İşte Odunluk İskelesi'ne geldik. Sağ tarafta bahsettiğim zincir marketler. Solumuzda ise Odunluk İskelesi'nin girişi. İskelenin sağ tarafında plaj var, şezlonglar da bulunuyor. Ücretli şezlongları kullanabiliyorsunuz. Ya da yanınızda kamp sandalyesi, şemsiyenizi ya da hasınızı getirip de kolaylıkça plajdan faydalanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Odunluk İskelesi'nin hediyelik eşya pazarı.
Aynen. Şimdi ben de bu belediyede yaşıyorum. Senin şu şeyde belediyede bakayım da yani.
Hafta içi ve Ağustos sonu bu videoyu çektiğim için biraz daha sakin, kalabalık değil. Parka geçince Odunluk İskelesi'ne giden yolda karşılıklı restoranlar göreceğiz. Canlı müzik yapan bar da bulunuyor. İskele boyunca sağlı sollu yemek yiyebileceğiniz mekanlar mevcut.
Kalabalığın olmaması herhalde akşam eğlencesi için henüz erken vakit.
Acaba Zülal ne yapacak mı?
Ne o? Buyurun efendim, buyurun. Et balık ızgara, buyurun.
Buraya geldiğimizde Zihni Paşa sahili dışında denize girmek için o sağ taraftaki plajı da kullanıyoruz. Burası da gerçekten denizi sakin, kumsal ve berrak olduğu için yüzmesi keyifli. Burası eski iskele olarak da geçiyor çünkü 10-15 hatta belki de 20 yıl önce Bozcaada feribotları seferleri buradan yapıyordu. Şimdi yeni iskele taşındığı için bu iskele faaliyette değil fakat gördüğünüz üzere bu şekilde değerlendirilmiş. Gün batımı harika. Kafeler, restoranlar gerçekten ortama uygun bir şekilde hazırlanmış. Çok fazla modern değil.
Buraya kadar videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bunun hiç kimseye maddi ve manevi zararı yok.